Fuzuli'nin Eylerim redifli gazeli. Ney gibi her dem ki bezm-i vaslını yâd eylerim. Tâ nefes vardır kuru cismimde feryâd eylerim. Rûz-i hicrândır sevin ey murg-i rûhum kim bugün, bu kafesten ben seni elbette âzâd eylerim. Vehmedip ta salmaya sen mâha mihrin hiç kim, kime yetsem cevr zulmünden ana dâd eylerim. Kan yaşım kılmaz vefa giryan gözüm israfına. Bunca kim her dem ciğer kanından imdad eylerim. İncimen her nice kim ağyar bidad eylese, yâr cevri için gönül bidada mutad eylerim. Bilmişim bulman visalin lik bu ümmid ile, gâh gâh öz hatır naşadımı şad eylerim. Levh-i âlemden yudum eşk ile Mecnun adını, ey Fuzuli ben dahi alemde bir ad eylerim. Açıklaması. Ney kimi her dem ki bezm-i vaslını yâd eylerem, tâ nefes vardır kuru cismimde feryâd eylerem. Ney gibi senin visal bezmini ne zaman yad etsem, kuru cismimde nefes var oldukça feryat eyliyorum. Ney insandır ve aynı zamanda bir musiki aletidir. Ney kendisine ilahi ruhun nefhedilmesi ile canlanır ve ses çıkarır. Neye esrar-ı kainat ifşa edilmiştir. Neyin hatırladığı bezmi visal, elest bezmidir ki Mevlana buna neyistan der. Ney tarlası demektir. Bu ney o ruhlar aleminden ayrılmış, anasır alemine düşmüştür. Şimdi eski bezmi elesti andıkça feryat ediyor. Mevlana'da da ney ayrılıktan şikayet eder. Neyistan'dan onu kesip ayırdıklarından beri feryadından erkek kadın herkes ağlar.
Fuzuli'deki ney aynı neydir. Ney kurudur ve üflendikçe içinde nefes var oldukça feryat eder. Bir de yaşadığı müddetçe demektir. Ney nefes ile ses verdiği için her dem ki yani her nefeste ki diyor. Rûz-i hicrândır sevin ey murg-i rûhum kim bugün, bu kafesten men seni elbette azad eylerem. Ayrılık günüdür. Ey ruhumun kuşu sevin bugün, ben seni bu ten kafesinden elbette azad eylerim. Hicran günü o derece elimdir ki aşığı öldürür. Aşık ruh kuşunu ten kafesinden azad eder. Vehmedip ta salmaya sen maha mihrin hiç kim, kime yetsem cevr zulmünden ana dad eylerem. Hiç kimse sen ay yüzlü güzele korksun da sevgisini vermesin diye rast geldiğime senin zulmünden şikayet ediyorum. Sevgili zaten zalimdir. Bu yeni bir şey değildir. Hüsnü talil sanatı yapıyor. Kan yaşım kılmaz vefa giryan gözüm israfına, bunca kim her dem ciğer kanından imdad eylerem. Kanlı yaşım ağlayan gözümün israfını, her an ciğer kanından onun imdadına yetiştiğim halde yine karşılamıyorum. Bol bol kanlı gözyaşı döktüğünü söylüyor. Kanın menbaı yani kaynağı ciğer olarak tasavvur ediliyor. İncimen her nice kim ağyar bidad eylese, yar cevri için gönül bidada mutad eylerem. Yardan gayri olanlar bana ne kadar zulmetseler incinmem. Gönlümü yarın cevrine tahammül etsin diye zulmetme. Gönlümü yarın cevrine tahammül etsin diye zulme alıştırıyorum. Tasavvufi inanca göre her şeyi yapan kudret-i külliyedir. O böyle istiyor ki böyle oluyor. Her cevir haktan gelir. Ağyar bir vasıtadır. Bu inanca göre aşık daima teslim ve rıza içindedir. Burada da şair hüsnü tahlil sanatı yapıyor. Bilmişem bulman visalin lik bu immid ile, gah gah öz hatır naşadımı şad eylerem.
Yarın visaline eremeyeceğimi biliyorum. Lakin ara sıra bir ümit ile mahzun gönlümü şad ediyorum. Hayatta iken hakiki kavuşma imkansızdır. Yarın visali ayrılık içindedir. Ayrılık ıstırabı hakikatte yarın yani sevgilinin visalidir. Çünkü aşık neyi sevdiğini derece derece idrak ediyor. Bu idrak visaldir. Bu visal ümidi aşığın tahayyül ettiği bir visal ümididir ki bu madde alemindeki visal ile karıştırılıyor. Onun için aşık aşk ıstırabından bu derece memnundur, ondan ayrılmak istemez. Levh-i alemden yudum eşk ile Mecnun adını, ey Fuzuli men dahi alemde bir ad eylerem. Alem sayfasından gözyaşımla Mecnun'un adını sildim. Ey Fuzuli ben de bu suretle alemde Mecnun gibi bir şöhret sahibi olurum. Mecnun'un adı alem sayfasına mürekkep ile yazılmıştı. Eski mürekkepler su ile silinirdi. Fuzuli de Mecnun adını gözyaşı ile silip yerine kendi adını yazıyor. Bir ad eylerim demek, bir şöhret kazanırım. Hem de onun yerine bir isim, kendi adımı yazarım demektir. Alem sayfasından bir ismi silmek için ne kadar gözyaşı dökmek lazımdır. Fuzuli bu beytte hem kendinin pek çok gözyaşı döktüğünü hem de Mecnun'dan üstün bir aşık olduğunu anlatıyor.